Affedersiniz Bahri Efendi, bağışlarsanız bir soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun amirim.
Nasıl oynanıyor bu loto denen mere?
Ha, amirim çok kolay ya. Şimdi bak amirim burada böyle kolonda şeyler var, rakamlar var.
Evet.
1'den 49'a kadar.
Evet.
Alıyorsun kalemi eline. İstediğin 6 rakamın üzerine çizgiyi çekiyorsun.
Çarpı değil değil mi?
Çizgi. Çizgi çekiyorsun baba.
Çizgi, tamam. Oldu, tamam.
Çizgiyi çekiyorsun. Eğer bu piyangoda bu rakamlar tutarsa milli piyangoya...
Kesin, kesin bana çıkacak. Kesin benim numaralarsa mutlaka çıkacak.
Ya Lama, sende 23 ile 32 var mı? Yazdı mı?
Niye söyleyeyim? Söylemem.
Ya
Niye söyleyeyim canım?
çok fesatsın ya.
Aa, herkesin kendine.
Bak ben şey yapıyorum, ben işaretliyorum, ben söylüyorum bak işte.
Söylemem.
Ya,
23'ü de işaretliyorum, 32'yi de işaretliyorum. Ne var bunda ya?
yani bir şey olan bu bir nevi milli piyango bu. Aradaki fark şu. Yani milli piyango üstünde numaralar kendisinden yazılı da bunda yazılı değil, sen kendin yazıyorsun. Ne, öyle değil mi?
Yani benziyor ha, olabilir. Evet, evet.
Evet.
Niye baba işte dedemin söylediği gibi aşağı yukarı piyango.
Yani o gibi şey değil yani.
Ha. Gibi.
Aynı değil ama gibi.
Peki Bahri Efendi, bir soru daha sormama izin verir misiniz?
Buyurun amirim.
Bu para çıkarsa ne yapacaksınız bu parayı?
300 milyar.
300 milyar tabii işte biraz canım, 9, 10, 11 tane sıfır. Değil mi? Tamam. De ne yapacaksın diyorum ben, onu soruyorum.
Şimdi bana soruyorsan baba ne yapacağımı, bir kere o para çıkınca bir kere en başta Alev.
Değil mi? Evet.
Ne olmuş bana?
Amerika için tamam kızım.
Vay be!
En pahalı Amerikan üniversitesine gidiyor.
Harikasın anne. Dede duydu mu bak, dua etti anneme çıksın.
Tabii ya.
Tamam tamam canım. Peki sonra daha başka ne yapacaksınız?
Başka... Vallahi baba sana bir şey söyleyeyim mi? O siteyle falan da uğraşmam artık.
Hangisi de ha?
Canımdan bezdim. Var ya bizim 165 metrekare olan.
Öyle ne lüzum?
Giderim ya Etiler'de ya Akatlar'da o böyle pahalı villalar var ya.
Evet.
En pahalısından da bir tane alırım. İçine de güzel İtalyan mobilyalarından koyarım. Bir güzel dayarım, döşerim.
Mobilya. Mobilya. Bilyelisi de çıkmış demek bunun.
Tamam baba. Üf. Ondan sonracığıma başka ne yaparım?
Başka başka daha ne ya?
Başka... Belki Bahri ile bir dünya seyahatine çıkarım.
Öyle bir Singapur yapın.
Değil mi Bahri?
Neyiniz eksik?
Ha?
Sana söylüyor.
Ha tabii.
Belki bir dünya turu yaparım.
Tabii.
Tabii.
Sana çıkarsa yaparız.
Tabii çıkacak.
Peki Bahri Efendi, bu taraf bitti. Buyurun zat halinizi size çıkarsa ne yapacaksınız?
Bana çıkarsa baba, vallahi 300 milyarın kuruşuna kadar gideceği yer belli baba.
Öyle mi?
Tabii.
Merak ettim bari yavrum. Nereye gidiyor acaba bu para? Ha?
Baba ben margarin fabrikası kurarım.
Yağ fabrikası.
Tabii baba. Ya.
Sen oldun bildim yağcılığa meraklısındır zaten.
Şimdi baba bu paranın 182 milyarı fabrikanın bizatihi kuruluş masrafı.
Evet.
Geriye de zaten 100 milyar kalıyor. O da işte işletme sermayesi olarak anca yetiyor.
Evet. Evet. Peki Yavrum Bahricim, başka bir şey için para ayırmayı hiç düşünmüyor musun?
Yok baba, nasıl olur ya? Bu anca başa baş gidecek yani.
Ya.
Eksik bile kalır ya. Bu çok zor çok. Fabrikatör Bahri olmak kolay değil baba.
Tabii çok zor oğlum, çok zor. Adam olmak daha da zor yavrum.
He?
Zıt. Un kapanı.
Canan. Bak. Şu 5. kolondan çok umutluyum ha.
Yat artık uyu.
Evet, evet. Bak. Bak bu 5. kolonda bir şey var Canan. Bak dinle. 2, 8, 11, 23, 34, 42. 2, 8, 11, 23, 34, 42. 2, 8, 11, 23, 34, 42, 2, 8, 10. İyi değil mi?
Niye?
Bilmiyorum Canan, içime doğuyor ya. <sighs> Canan. Bir çıkarsa.
Bir çıkarsa
300 milyar.
300 milyar. Çok be Kerim.
Hayda. Sen de şimdi annem gibi konuşma. 300 milyar.
Çok tabii. Şimdi bunu iki kişi tutturursa 300 milyar ikiye bölünüyor.
Kaç kişi tutturursa o kadar sayıya bölünüyor.
Öyleyse 50 kişi tuttursun.
Ne? 50 kişi mi?
50 tabii. Kişi başına 6'şer milyar. Yeter. Ama bizim gibi yoksul, evsiz insan.
Vay be. Canan. Bizim gibi böyle tavan arasında yaşayan kaç kişi vardır dersin ha? 50 kişi var mıdır?
Bir tek biz.
Hadi ya. Yani şu koskoca İstanbul'da bir tek biz ha.
Bir tek biz.
Kerim, sahiden çıkar mı dersin?
Belli olmaz anne, ya çıkarsa? Çıkacak ama çıkacak. Vallahi çıkacak.
Hadi inşallah.
Ha.
Aman abi kaza olmasın da. Leman başımın etini yer sonra. Dur bakayım. Tamam. Sağlam. Hadi bakalım şimdi. İşimize bakalım.
Tamam. Biri yedek olsun da şu bozulursa yazarız. Efendim. 13. Uğursuz derler ama gün uğursuzun boş ver. 13. 22. Hayda ulan kaydı. Sil baştan bir daha. Ulan Akif göz kulak derken ellerin de titremeye başladı. Yuf olsun sana. 22 şunu doğru çizelim. Tamam. Ulan Bahri. Ulan Bahri bir çıksın. İki katarak ameliyatı birden yaptıracağım. Sana inat olsun diye. Biri yedek. Fabrikatör Bahri Bey. Fabrikatör Bahri Bey. Kapitone kapılar arkasında çift sekreterli Bahri Bey. Ziyaretine huzura zor girilir. Kim aradı diyelim efendim, kim geldi diyelim. Babası geldi deyin. Akif Başeğmez. Toplantıdalarmış. Vay be. Sana dangalak Bahri. Dangalak Bahri. Hadi. Ulan Leman neyse ne de el kızı. Sen de be oğlum. Oğlum bir tanem benim. De ki bana baba 1,5 milyar lira da senin katarak ameliyatın için bir kenara ayırdık. Bak yazıklar olsun. Ah, 28.